Efe şimdi bu arabayla biz buraya getireceğiz, kum yapacağız. Gel bakalım. Ay çok ağır bu. Ay şöyle bırakalım. Ay. Oy. Çok ağırdı. Efe bu arabayı geri götür. Tamam mı? Şimdi şöyle açalım. Evet. Bu kutumuzu buraya koyalım. Tamam mı? Şimdi bu şekillerimizi buraya koyalım. Evet. Burada bir tane bıçak var. Evet. Bakalım kumumuz kurumuş mu? Kurumuş mu? Bakalım. Yok, kurumamış. Şöyle birazcık yapalım ki. Evet. Şimdi bu kum arabasına koyalım.
Hı hı.
Evet dur dur. Ben koyacağım, sen dökersin, tamam mı? Hı hı. Dur. Dur dur dur. Dur Efe. Dur. Hı. Bunu da koyalım. Evet. Şöyle.
Oo.
Evet.
Bir kamyon kum oldu.
Evet. Şimdi Efe gel, biz bunu götürelim, tamam mı? Gel şimdi biz bunu torbalara koyacağız. Sonrasında onun kıvamını güzel yapacağız. Sonra da geri çimento yapıp evlerimizi yapacağız. Gel Efe. Şimdi bak, çimento kutumuzu aldık, tamam mı? Bunu da alalım. Evet. Şöyle.
Kamyona onları da yükle.
Efe. Kamyona onları da yükle.
Kamyona kamyona koy onları da.
Kamyona koy onları. Hayır hayır. Böyle. Koy bunları da buraya. Hı hı. Yükleyelim buraya.
Şimdi götür onları.
Şimdi Efe onları götür. Şunu da yükleyelim. Hı, hadi. Gel şimdi.
Dudut.
Evet buraya.
Nerede?
Dudut geldik.
Şimdi burada kumumuzun kıvamını yapacağız Efe, tamam mı? Evet. Şunları, bunları da alalım.
Heh. Gel şimdi gel, yavaş yavaş gel geri geri.
Gel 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 gel.
Heh. Kaldır şimdi kasayı.
Kaldır kasayı. Dur. Kaldır. Hop.
Cuhuppa.
Evet. Hoppa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Üstü altı dümdüz oldu. Üstü yamuk oldu. Evet şimdi Efe biz bu birazcık sert olduğu için bunun kıvamını yapacağız. Şimdi bizim e, şey nerede Efe?
Hı hı.
Hani heh, işte burada buldum. Şimdi buradan kumumuzu şöyle yapalım. Bunu getirme, bunu getirme. O lazım değil şimdi. Şunları çıkartalım içinden. Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle yapalım. Evet. Hepsini böldük. Öyle değil mi? Evet Efe şimdi bak buradan alıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Bunu kurumaya bırakacağız, tamam mı?
Hı hı.
Bunu buraya koyalım. Şöyle. Bu kurumada kalacak. Tamam mı Efe?
Hı hı.
Evet, bu kurumada kalsın. Şimdi biz bunları ee, şöyle içine, tamam mı?
Hı hı.
Koyalım bunu.
Hı hı.
Dur bırak. Evet. Şimdi içine koyduk, tamam mı?
Hı hı.
Bunu böyle içine bastıralım. Evet. Gördün mü?
Hı hı.
Şimdi bunun yanlarını şöyle düzleştirelim. Kumlar buradan dökülmesin. Evet. Şimdi bıçakla da fazlalıkları alalım. Evet, bu olsun, tamam mı Efe?
Hı hı.
Şimdi bunun içine de dolduralım.
Hı hı.
Evet. İçinden kirler falan gitmesi için. Şöyle. İçine dökelim, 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 dökelim.
Haydi. Hadi.
<laughs>
Efe bu kumu kim almıştı bize?
Aa, baba.
Evet, baba aldı bize. Babayla gittik, kumumuzu aldık.
Hı hı.
Onu çıkartamazsın ama oradan çıkmaz o.
Çıkar, çıkar, çıkar. Ben böyle plastik olduğu için sıkarım.
Çıkmaz. Hadi bakalım. Oo, ne güzel oldu Efe.
Bakın arkadaşlar, kule.
Direkt oldu.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Bu içinde birazcık kalması gerekiyor çünkü hemen bozuluyor. O yüzden ben bunu birazcık içine bekleteceğim. Değil mi Efe?
Hı hı.
Şimdi şöyle içine çok bastırmıyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü içinde kalabilir. Doğru. O yüzden çok bastırmıyorum içine. Hafifçe şöyle bastırıyorum. Direkt yapacağız sonra, değil mi Efe?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi fazlalıkları aldık ve bu burada beklesin. Değil mi Efe?
Hı hı.
Biz bu kumları ne yapacağız?
Hı hı.
Şimdi Efe, bu burada kalsın, tamam mı? Bunlar zaten beklemede. Evet.
Hı hı.
Ha, beklemede biz şimdi bunlarla oynayacağız, değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım. Yok, bıçağımızı içinden çıkartalım. Evet Efe dur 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 dur, her yere dağıtacaksın, dur. Dur bunları toplayalım. Buraya dökülmüşler. Tamam mı?
Hı hı.
Evet, şimdi bunları köşeye. Evet, dur dur, öyle değil. Şimdi kenara çektik değil mi?
Hı hı.
Hadi gel biz bunlarla şekil yapalım şimdi.
Hı
Evet, içine şöyle koyalım. Değil mi?
hı.
Ondan sonra şöyle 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 içine bastıralım böyle. Bas bastıralım.
Efe sen ne yapıyorsun?
O da kulenin kafasını yapıyor. Efe kafana getiriyorsun.
Udu, udu, udu. Dida da i.
İyi.
Evet.
Udu, udu.
Heh. Oo, dur bakayım, dur elleme. Ne güzel yaptın Efe öyle. Hı hı.
Bakın arkadaşlar böyle çıkartıyorum.
Ne güzel oldu değil mi oğlum?
Çıkmadıysa arkadaşlar hafifçe sallayın.
Vur böyle yere doğru. Efe bile ne güzel çıkarttı. Sen çıkaramıyorsun ya.
Ya.
Vur yere biraz vur.
Heh, çıkıyor.
Oo.
Çıktı. Arkadaşlar ben bunda çok iyiyim bakın. Şimdi ben bunu çok güzel yapıyorum. Bu yuvarlakları ben güzel yapıyorum ama şimdi arkadaşlar bunu buralar olduğu için hemen kopuyor. O yüzden olmuyor.
Efe senden daha güzel yapıyor değil mi Efe?
Hı hı.
Hayır, ben önden daha güzel yapıyorum.
Hı hı.
Efe güzel yapıyor.
Evet. Bakın arkadaşlar şimdi yaptık ve fazlalıkları alalım çünkü etrafında kumlar kalıyor ve güzel olmuyor şekli. Evet, aldık.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Dur şimdi şunları çekelim. Bakın.
Oo, elleme, elleme.
Bakın arkadaşlar etrafında bunlar kalıyor. O yüzden güzel olmuyor. O yüzden etrafındaki çıkartalım. Evet Efe. Şimdi kulelerimiz Efe.
Onu aldım, dokunmayacaksın.
Şimdi kulelerimiz olmuştur. Hadi. Hadi sen de onu yap. Kulelerimizi çıkartalım.
Kapat Efe yere. Koy yere.
Hadi çıkar. Çıkmıyor mu?
Vur biraz Efe, vur.
Dur.
Vur yere salla.
Dur, dur ben çıkartayım, getir. Getir.
Efe çıkartır onu.
Tamam, ben de bu kuleyi çıkartayım o zaman.
Vur Efe yere. Heh.
Çıkmıyor. Heh, çıkıyor.
Senin kumun da içinde boşluk kalmış, kolonların çatlayacak.
Çık Efe çık.
İlk depremde yıkılacak o.
Ya.
Bak aralar boşluk. Öyle olmaz. Çık. Efe'ninki daha güzel değil mi Efe?
<laughs> Ya ama arkadaşlar baksanıza altı böyle oldu, üstü güzel gidiyor. Ya iğrenç oldu. Evet, şimdi bunu çıkartalım. Bu da şekil olmuştur şimdi.
Efe çıkartamadın hala. Vur yere oğlum. Vur yere. Hepsini alıyor.
Olmadı.
<laughs>
Efe içine az koy.
Oğlum dolmuş zaten. Niye dolduruyorsun?
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın.
Evet.
Şimdi bunu
Aha çıktı değil mi Efe? <laughs>
ama bozuk bir şekilde çıktı.
Dudut.
Evet.
Dudut. Şi.
Ne güzel yaptın öyle ya.
Bakın arkadaşlar.
Hmm.
Gördünüz mü, ben bu işte ustayım.
Evet sen ustasın sen.
Evet şimdi ben ya ama arabayı almış. Neyse ben de yengeç yapayım. Şöyle içini dolduralım. Arkadaşlar buna dikkat edin. Etrafında kalıyor ve aynı arkadaşlar şunun gibi oluyor. Etrafı güzel olmuyor.
Yeter mi artık? Kapatalım videoyu.
Bitti.
Bitti değil mi oğlum?
Bye bye.
Bay bay.
Evet arkadaşlar işte bu kadar. Biz bunu oynuyoruz.
Bye bye.
Ama oynamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.